İyi akşamlar. Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. 30 Kasım Salı uçuyoruz. Yani deyim yerindeyse ülke olarak havalandık. Türkiye'nin batısını vuran Lodos 3 farklı kentte ne yazık ki 7 can aldı. Fedakar anne Elif Şanver başlarına düşen çatıdan küçük kızını korumak için onun üzerine kapandı ve hayatını kaybetti. Çatı tamiratı için binanın tepesine çıkan bir usta ise çatıyla birlikte havalandı ve yere düşüp yine ne yazık ki hayatını kaybetti. İşte Lodos'un aramızdan aldığı isimler ve akıl almaz ölümleri.
Ne çatılar dayanabildi fırtınanın şiddetine, ne ağaçlar, ne elektrik direkleri. Lodos birçok kentte kabusu yaşattı. İstanbul'da 4 kişiyi hayattan koparan Lodos toplamda 7 can aldı. 26 yaşındaki Elif Şanver Esenyurt'ta yaşıyordu. Fırtınada yalnız kalmalarını istemeyen annesi yanına gelmelerini söyledi. Genç kadın da 2 yaşındaki kızı Zeynep Ada'yla yola koyuldu. Anne kız yolda yürürken bir binanın çatısından kopan parça üzerlerine geldi. Fedakar anne canını hiçe sayarak çocuğunun üzerine kapandı. Onun kazayı hafif sıyrıklarla atlatmasını sağladı ama kendisi oracıkta can verdi. Elif Şanver için İstanbul'da cenaze töreni düzenlendi. Genç kadın gözyaşlarıyla toprağa verildi. İlçede lodos o kadar etkiliydi ki bir fabrikanın dış cephesinden demir levhayı kopardı. İşte o levha fabrikanın önünden geçen Alaaddin Çavdar'ın üzerine düştü. Çavdar olay yerinde yaşamını yitirdi.
Durumu iyi değildi. Çok kan kaybetmişti. Ve nasıl oldu anlamadık. Çok aşırı bir rüzgar çıktı. Yani öyle böyle değil.
Tacikistan vatandaşı Malokat Rakimova da bebeğiyle birlikte yürüyordu. Uçan çatı üzerlerine böyle geldi. Ağır yaralanan kadın hayatını kaybetti. Bebeğin durumu ciddiyetini koruyor. Sultan Gazi'de ise 72 yaşındaki Huriye Pulur oturduğu binanın çatısını onarmaya çıkmıştı. Lodos'un çatıdan kopardığı kalas parçası başını isabet etti. Ağır yaralanan kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Ambulansın geç geldiğini iddia eden yakınları isyan etti.
Sese çıktım. Baktım annem yerde yatıyor. Bayağı da bir kan akıyor. Ambulans arıyoruz, ambulans arıyoruz. Ambulans yok.
Sokağa çıktım deli gibi sağa sola koşuyorum ambulans gelecek diye, gelmedi ambulans.
Marmara genelinde etkili olan Lodos, Kocaeli'de de bir işçiyi hayattan kopardı. Gebze'de çalıştığı işyerinin hasar gören çatısına çıkan 41 yaşındaki Yurdal Gökçe dengesini kaybedip beton zemine düştü.
Ağır yaralanan Gökçe kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
Kardeşimin çalıştığı deponun saçları yerinden kalkmış. Onları onarmak için kendi inisiyatifiyle çatıya çıkmış. Çökme sonucunda deponun içine düşmüş.
65 yaşındaki Turan Usta da 4 katlı binanın hasar gören çatısını onarmaya çıkmıştı. Ancak rüzgar şiddetlenince çatıyla birlikte 4. kattan aşağı uçup hayatını kaybetti. Bir can kaybı haberi de Zonguldak'tan geldi. Fırtınanın devirdiği duvarın altında kalan inşaat işçisi Serkan Duran hayatını kaybetti.